Mesnevi onuncu Risale. Ve keza Vahdetü'l-Vücud ehli kâinatı nefyetmekle idam ediyorlar. Vahdetü'ş-Şühûd halkı ise bütün mevcudatı kürek cezalıları gibi nisyan zindanında ebedi hapse mahkum ediyorlar. Bu konuyu nasıl anlayalım? Vahdetü'l-Vücud mesleği la mevcude illahu diyor. Yani Allah'ın varlığından başka bir varlık yoktur diyerek bütün mevcudatın ve masivanın varlığını inkar ediyor. Bunun sebebi ise sadece ve sadece Allah'ı düşünüp onun huzurunu kazanmaktır. Şayet diğer varlıkları ve vücutları kabul etseler o zaman varlık ikilik kazanıp Allah'ın varlığına odaklanmayı ve ona hasr-ı nazar etmeyi zorlaştıracak. Bu da huzuru bozacaktır. Bu sebeple Allah için diğer varlıkları inkar ediyorlar. Vahdet-i şuhud mesleği ise la meşhude illahu diyor. Yani Allah'tan başka her şeyi unut ve her mevcudu unutkanlık mendiline sarıp zihin ve kalbini bunlarla meşgul etme diyor. Yalnızca Allah'ın eserlerdeki isimlerini ve sıfatlarını müşahede et. Ondan başka meşhut edilecek bir şey yoktur diyorlar. Diğer mesleklerden farkı bunlar mahlukatı ve eşyanın vücudunu inkar etmiyorlar. Sadece unutulmasını ve hatıra getirilmemesi gerektiğini savunuyorlar. Kürek cezalıları tabiri kullanılıyor bunlar için. Eski dönemlerde gemi içinde suç işleyen ya da gemi disiplinini bozan ağır suçlular geminin alt kısmında kürek çeken bölmeye atılıp sürekli kürek çekerlermiş. Gemi ahalisi ise onları unutur, hiç hatıra getirmezlermiş. Hatta birçok mahkumlar bu kürek çekme, kürek çekme mahzeninde ölüp giderlermiş. Bu mesleğe göre kainat ve eşya da kürek mahkumları, kürek mahkumları gibi <clears throat> unutulmaya e, terk edilmesi gerekir. Unutulma, e, eşyada kürek mahkumları gibi unutulmaya terk edilmesi gerekir. Şayet bu mevcudatlar unutulmazlar ise var olan şeyler Allah'a olan huzuru bozup gaflete girmeye e, sebep teşkil edecekler. Tıpkı vahdeti vücut mesleğindeki gibi masiva, yani Allah'tan başka her şey Allah ile kul arasında bir huzur bozucudur. Bu nedenle bu huzur bozucular bir şekilde devre dışı bırakılmalıdırlar. Bu meslek vahdeti vücut mesleğinden daha sağlam ve daha makbul bir meslektir. Bir de her şeyde ve her mevcudatta Allah'a açılan marifet pencerelerini görüp o pencereden bakarak hakiki tevhid ve hakiki huzuru elde eden tevhid-i hakiki mesleği olan sahabe mesleği vardır ki bu iki meslekten de yüksek ve daha nurani bir meslektir. Riski ve zorluğu olmayan bir meslektir. Bu meslekte ne mevcudatın inkar edilmesi ne de unutulması söz konusudur. Bilakis Her şeyde tecelli eden isim ve sıfatlar vasıtasıyla hakiki huzuru kazanmak manası vardır. Risale-i Nur mesleği de bu minval üzere gidiyor ve keza vahdetül vücut ehli kainatı nefyetmekle idam ediyorlar. Vahdetü'ş-Şühûd halkı ise bütün mevcudatı kürek cezalıları gibi nisyan zindanında ebedi hapse mahkum ediyorlar. Kur'ânın ifham ettiği tarik, e, kainatı, mevcudatı hem idamdan hem hapisten kurtarır. Esma-i Hüsna'ya mazhariyetle aynedarlık etmek gibi vazifelerde istihdam ediyor. Fakat kainatı istiklaliyetten ve kendi hesabına çalışmaktan azlediyor. Vahdetül vücut meşrebinde kainatın varlığı adeta inkar edilerek la mevcude illahu, yani ondan, Allah'tan başka varlık yoktur denilir. Vahdet-i şuhud meşrebinde ise biraz daha yumuşak bir ifade kullanılarak la meşhude illahu, yani ondan başka müşahede edilen, görünen yoktur denilir. Bu ikinci ifadeye eserlerde geçen ifadeler ışığında bakar isek, hatta muhakkikin evliyanın bir kısmı demişler, hakiki hakaik eşya esma ilahiyedir, mahiyeti eşya ise o hakaikin gölgeleridir. Buna göre mahiyet eşya, yani varlıkların Allah'ın ilmindeki halleri esma-i ilahiyenin gölgeleridir. O mahiyetler yaratıldıklarında o esmanın gölgelerinin gölgeleri olurlar. Misal olarak rızıklar alemini ele alalım. Rızıklar henüz yaratılmadan da Allah'ın ilminde mevcut idiler. Bu ilmi vücutlara mahiyet deniliyor. Allah'ın ilmindeki bütün bu rızık mahiyetleri Rezzak isminin gölgesi hükmündedirler. Yaratıldıklarında ise ilahi ilimdeki vücutlarının gölgesi olmuş olurlar. O halde şu gördüğümüz bütün rızıklar Rezzak isminin gölgesinin gölgesi hükmündedirler. Muhakkikin evliyanın bir kısmı diye işaret ettiği zatlar o gölgelerden geçmişler, onları yok saymışlar ve bütün varlık aleminde ancak o görünür demişlerdir. Vahdetül vücut meşrebinde ise görünmekten söz edilmez. Doğrudan doğruya ondan başka mevcut yoktur denilerek mahlukat alemi yok sayılır. Bu meşrebin nakıs olduğunu ifade etmekle birlikte Muhyiddin Arabi Hazretlerini Ulûm-i İslamiye'nin bir mucizesi olarak kabul etmiş ve ona hücum edenlere karşı onu savunmuştur. Yine o meşrebi salih bir meşrep olarak nitelemiştir. Bu zamanın insanlarına telkin edilmesinin ciddi zararlar vereceğine de dikkat çekmiştir. O meşrep sahiplerine yapılan itirazlara karşı şu harika ifadeyi kullanır. Muhyiddin Arabi gibi çok ehli tahkik, sair tabakat-ı vücudu evham ve hayal derecesine indirmişler. La mevcude illahu demişler. Yani vacibül vücuda nispeten başka şeylere vücut denilmemeli. Onlar vücut ünvanına layık değillerdir diye hükmetmişler.
Tevhidde istigrak olan bu meşrebe giren kişiler de Allah'ın vacip olan varlığı yanında mahlukatın mümkün olan varlıklarını gölge gibi, suret gibi zayıf görmüşler ve istigrak halinde bunların tamamını yok sayarak ondan başka varlık yok demişlerdir. Bu uyanık, bu söz uyanık halde, alemi sahvede, uyanık e, alemde uyanıkken söylenemez. Zira ondan başka varlık olmazsa o sözün sahibinin de yok olması ve o cümleyi sarf edememesi gerekirdi.